Kelepçe abi. Dört tane bilezik.
Fenomen o. Allah yolunu açık etsin. Eyvallah.
Bu setimiz e, çok ince bir elde işlenmiş bir settir.
Bunun biraz hafifi var mı?
Var.
Yani kaç gramlık var İbrahim abi?
Bizim beklentimiz aslında e, çok yüksek e, bu açılımdan sonra. E, çünkü iki senedir kuyumcular e, maalesef düğünler ertelendi, nişanlar ertelendi. E, yapılanlar da çok az oldu bu kısıtlamalardan dolayı. E, beklentimiz yüksek ama henüz beklentimizi almış değiliz. E, ama inşallah Temmuz ayı itibariyle e, bunların olabileceğini, işlerimizin daha iyi olabileceğini düşünüyoruz. Bu dönem e, düğün sezonu. Yani düğünler olan, nişanlar olan, daha önce ertelenmiş olan pandemi malumunuz e, bayağı bir etkisi oldu. E, Bundan önceki dönemlerde yatırım amaçlı e, daha çok külçe altını, Cumhuriyet, yarım urup diye tabir ettiğimiz ziynet altınları daha çok sattık. E, Ama biz şu dönemde takı sezonun açıldığını, açılmasını bekliyoruz. E, Beklentimiz yüksek. Maalesef bu her dönem oluyor. Altın pahalandığı zaman daha çok e, Rağbet görüyor. E, vatandaşımızın mümkün mertebe e, güvendiği, bildiği, tanıdığı kuyumculardan alması lazım. Kuyumcuların bunu e, yapacağını düşünmüyoruz. E, öyle bir şey olmaz ama e, maalesef her toplum içerisinde olduğu gibi çürük elmalar da çıkabiliyor. Yani sahte altını vatandaş güvendiği yerde alırsa bir problem yaşayacağını düşünmüyoruz. E, vatandaş eğer çok profesyonelce yapılmış bir sahte altınsa anlaması çok güçtür. Çünkü bunu birçok kuyumcu bile anlayamıyor. Vatandaşın elinde mihenk taşı yok, işte ne bileyim onun kezaba koyacak e, ya da tavlayacak bir durum olmadığı için güvendiği yerden alacak, bildiği yerden alacak. Yani biz onun yumuşaklığına bakıyoruz, sesine bakıyoruz, işte terazideki gramına bakıyoruz, hacmine bakıyoruz. Ona göre onun e, saati olup olmadığını ayırt edebiliyoruz. Tabii bunları kartımız arkasına gramajını, fiyatını, e, milyemini, e, çapını, e, neyse ürünümüzü yazıyoruz. Müşterimize bunu veriyoruz. Alırken de e, aldığı yerden bunu istesinler. Maalesef e, alım gücü azaldığı zaman insanlar e, eğer bir düğün yapıyorsa, bir şey yapıyorsa bazen dönem dönem bizde kiralık için geliyorlar. Bizlerde de öyle bir şey olmadığı için imitasyona yöneliliyor. E, bazıları da imitasyonu e, gerçekmiş gibi götürüp kuyumculara satmaya çalışıyor. Tabii kuyumcular bunun imitasyon olduğunu bildiği için almıyorlar. E, kuyumcu esnafında imitasyon olmaz. Eğer bir kuyumcunun içerisinde vitrinde imitasyon varsa o kuyumcudan da alışveriş yapılmaması lazım. Kuyumcuda altın olur. İmitasyon olmaz. Burası tuhafiyeci değil, bir tablacı değil, e, sahte satan bir yer değil. Kuyumcu adı üzerinde. E, müşteri bunu dışarıdan, vatandaş dışarıdan bunu baktığı zaman altın olarak görüyor. Onun imitasyon olduğunu bilmez ki. Eğer imitasyon da bulunduruyorsa mutlaka ve mutlaka camına, vitrinine e, ürünlerimiz imitasyondur diye e, belirtmesi lazım. Zaten kanunen de bunu yapmak zorunluluğu vardır. E, vatandaş devamlı yatırım altına yapmalı. Pahalıyken de ucuzken de. Altının pahalı ucuz olmaz. Altını vatandaş aldığı zaman bir sene sonra, iki sene sonra zaten bu kendisini katlıyor, amorti ediyor. O yüzden ben devamlı vatandaşımıza altına yatırım yapmasını tavsiye ederim. Eşkimez, çürümez, kokmaz. İstediği zaman, istediği anda para ediyor. Abi kaç gram istersen olur.
Yani böyle yetmiş gramlık falan var mı?
Var.